あ本当に。 Bugün Saadet Partisini ziyarete geldik. Şunu söyleyeyim, e, yani bugün Türkiye toplumunun, Türkiye halklarının büyük ekonomik kriz yaşadığı bir dönemden geçiyoruz. Bunun Türkiye toplumunun bu mevcut durum karşısında bir çıkışa ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Bu sorumluluk çerçevesinde siyasi partilerle görüşüp Türkiye'nin geleceği açısından Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun geleceği açısından bir çıkış bulma yollarını görüşmek ve istişare etmek üzere bu görüşmeleri gerçekleştiriyoruz. Şunun bilinmesini isteriz ki bugün Türkiye'nin gerçekten bir erken seçime ve acil bir seçime ihtiyacı var. Çünkü artık Türkiye yönetilemiyor. AKP ve MHP koalisyonunun Türkiye'yi ne hale getirdiği, ne duruma getirdiğini hepimiz çok yakından görüyoruz ve buna tanıklık ediyoruz toplantıların önümüzdeki günlerde yapacağımız görüşmelerin de bir erken seçim olasılığına katkı sunacağını ümit ediyoruz. Şöyle bir teklif de sunduk sayın başkana. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet partilerinin ortak bir önergeyle seçim talebinde bulunmasının da faydalı olacağına inanıyoruz. Bunu eğer diğer siyasi partilerle de ortaklaşırsak önümüzdeki günlerde yılbaşından sonraki dönem meclis açıldığı zaman bir seçim önergesiyle meclisin gündemine getirmeyi de hedefliyoruz. Şunu da sizden merak ediyorsunuz muhtemelen siz sormadan biz söyleyelim. İyi Parti ile görüşme talebinde bulunmadık sevgili arkadaşlar. Şu anda bizim gündemimizde İyi Parti ile görüşme yok. çok zor bir dönemden geçiriyor. Bu zor dönemin faturasının doğrudan halkın büyük bir kesimine çık çıkarılacağını ve çıkarılmakta olduğunu görüyoruz. Önce e, Perrin Başkan'ın da ifade ettiği gibi öncelikle bu krizin bir siyasi kriz, bir yönetememe krizi olduğunu e, düşünüyoruz. O nedenle çözümün de öncelikle siyasi olduğunu e, savunuyoruz. Siyasi çözümün de ilk adımının, en önemli adımının halkın hakemliğine başvurmak olduğu kanısını taşıyoruz. E, bize göre en önemlisi e, toplumsal barıştır. İktidar ayrıştırma, kutuplaştırma ve düşmanlaştırma politikalarıyla varlığını sürdürmek e, projesini, stratejisini koruyor. Hatta daha da derinleştirecek gibi görünüyor. Biz de diyoruz ki siyasi çıkışın ön şartı gerçekten büyük barış, toplumsal barıştır. Bu büyük barış, toplumsal barış iktidarın dayandığı temelleri de, zemini de büyük ölçüde ortadan kaldıracaktır. Demokratik bir ülke Demokrasinin temeli de farklı görüş ve kanaatlere sahip olan siyasetlerin bir araya gelip meseleleri mütalaa edebilmeleridir. Elbette farklı fikirler olacaktır. Değişik fikirler olacaktır. Ben bundan dolayı bizi ziyaretlerinden duyduğum memnuniyeti de kendilerine ifade ettim. Burada da bir defa daha dile getiriyorum. Memento mutlaka aktif olmalıdır. Demokrasinin gereği yerine getirilmelidir. Ve bunun gereği olarak da biz bir araya gelip meselelerimizi mütala edecek ortamı her zaman oluşturmalıyız. Seçime yaklaşıyoruz. Elbette çok uzun bir zaman sonra değil. Yani bir buçuk seneden daha az bir zaman kaldı. Kararı iktidar verecek, sen cumhurbaşkanı verecek veya meclis böyle bir karar erken seçim kararı alabilir, o da mümkündür. Bugün içinde bulunduğumuz sıkıntılardan kurtulmanın yollarını da bu istişarelerle araştırıp geliştirmekte siyasilerin üzerine bir vecibi olarak düşmektedir. Bu çalışmaların ileride bütün siyasi partilerle yapılmasının da bir gereklilik olduğunu vurguluyorum.